Önemli bir haftanın içerisindeyiz. Malazgirt Zaferi, Büyük Taarruz, 30 Ağustos'u kutlamaya hazırlanıyoruz. Dolayısıyla tarih dolu bir haftadan geçiyoruz aslına bakarsanız. Zaferleri bir kez daha anıyoruz, hatırlıyoruz. Ankara'da da Türkiye'nin en büyük Türk Tarih Müzesi inşa edildi. Etimesgut'ta 60 bin metrekare alana kurulmuş bir müzeden bahsediyoruz. Ziyaretçilerin tarihi içerisinde bir yolculuğa çıkaracak müze. İçinde Türkiye'nin en büyük otağı da bulunacak ve pazar günü açılışını Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin yapması bekleniyor.
Türk Tarih Müzesi açılış için gün sayıyor. 120 metrekareden oluşan Türkiye'nin en büyük Türk otağı bu dev müzede yer alıyor.
Türkiye'nin en büyük Türk otağı da başkent Ankara'da ilk kez kapılarını 24 televizyonlarına açtı.
Başkent Ankara'da alanında dünyanın en büyük Türk Tarih Müzesi inşa edildi. 60 bin metrekarelik müzenin 6 bin metrekaresi kapalı alan. Kapalı alanda 40 bin kitap kapasiteli kütüphane, 650 kişilik konferans, sergi salonu, hediyelik eşya reyonuyla kafe ve restoran bulunuyor. İskit Hanı'ndan başlayıp Cumhuriyet dönemine kadar görsellerin yer aldığı Türk Tarih Cetveli ve açık alanda ziyaretçileri ilk karşılayan 206 büyük heykel. Müzenin kapılarını 24'e açan Etimesgut Belediye Başkanı Enver Demirel, müze projesinde özel bir bilim kurulunun çalışma yürüttüğünü söyledi.
Ziyaretçilerimizi tarih bekliyor, sanat bekliyor, kültür bekliyor, eğitim bekliyor. Burada bu saydıklarım adına her şey var.
Müzenin panoramik galeri bölümünü aynı anda yüzlerce kişi ziyaret edebilecek. O bölümde özel bir de detay var.
Müzenin panoramik galeri bölümünde on binlerce silüet var. Ancak ziyaretçilerle göz göze gelen sadece Mustafa Kemal Atatürk'ün silüeti.
Her insanımız, her çocuğumuz da bu yönüyle buraya geldiğinde Atatürk'ün gözlerine bakarak yarınlar için bu ülkeye hizmet etmesini istiyoruz.
Türkiye'nin en büyük Türk otağının da yer aldığı müzenin açılışını 29 Ağustos Pazar günü MHP lideri Devlet Bahçeli'nin gerçekleştirmesi planlanıyor.